Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün çok güzel bir ev tarhanası tarifimiz var. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Buyurun hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Arkadaşlar ben bir taraftan malzemelerimizi hazırladım. Burada domateslerimiz, dereotumuz, maydanoz, soğanlarımız, yeşil biber, yağ biberimiz. Burada buzluğa koymuştum arkadaşlar taze nane. Bir su bardağına yakın, tam bir su bardağı yok arkadaşlar. Nohutumuz var. Bunlar tabi tercihinize kalmış. Kuru fasulye de koyabilirsiniz arkadaşlar. Çeşitlendirebilirsiniz. Bakın baharatlarımızı bu sene daha çok kullandım. Bu hastalıklara karşı şifa olsun inşallah yapacak kardeşlerimize de. Unumuz var. Birçok karabiber, nanemiz yine kendi kuruttuğum nanemden koydum. Kimyon, karabiber, kırmızı biber, kekik, tuzumuz, 2 yemek kaşığı kadar biber salçası, 2 yemek kaşığı domates salçası. Burada arkadaşlar yoğurdum vardı. Ben akşamdan süzdürdüm. Temiz bir bezin üzerine koyarak süzgeçte beklettim. Sizler de ister bu şekilde yapabilirsiniz ya da normal yoğurt da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hamuru için yoğururken ekşi maya yapmak için arkadaşlar çok az bir unla az bir maya katarak küçük bir kasenin içinde küçük bir ekşi maya elde edebilirsiniz. Veyahut da benim gibi bakın bu sefer taranamdan biraz daha su koyacağım. İçine bu şekilde çok az da bir çay kaşığı kadar da kuru maya koyarak hamurumu o şekilde yoğuracağım arkadaşlar. Bu malzemelerimiz sizler tabii ki eğer daha kırmızı olmasını istiyorsanız yeşil biberimizi, yağ biberimizi daha çok kullanın. Yeşil biberi biraz daha az kullanalım arkadaşlar. Domatesimizi bolca kullanalım. Ben evde olan malzemelerden yaptığım için 1 kilodan fazla 2 kiloya yakın malzemelerimiz var her ikisinden. Sizler de bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben domatesleri soyarak koyacağım. İsterseniz direkt olarak yıkanmış domateslerimizi doğrayabilirsiniz tencereye veyahut da soyarak da koyabilirsiniz. Bir taraftan hazırlayarak devam edelim inşallah.
Arkadaşlar domateslerin kabuklarını soyarak koydum ben tenceremize, dilimledim. İsterseniz soymadan da koyabilirsiniz. Bunlar tercihlerinize kalmış. Biberlerimizi de bir taraftan sizlerin değerli vakitlerini almamak için bu şekilde 15-20 tane kadar biberlerimden, yine domateslerim aynı şekilde. Bunun malzemelerinin ölçülerini sizler isterseniz biberini çok domatesini az veya domatesini çok biberini az da yapabilirsiniz. Biberini çok koyduğunuzda daha da güzel olacaktır rengi. Ben birazcık da közlenmiş biberlerimden koyacağım daha lezzet katması için. 3-4 tane kadar. Yeşil biberlerimi de doğramıştım arkadaşlar içine. Bunların çekirdeklerini çıkartıyoruz. Biberlerimizi doğruyoruz arkadaşlar. Soğanların kabuklarını soymuştum. Bunları da piştikten sonra ben blenderdan geçireceğim. Onun için 4'e veya da birkaç parça daha fazla da yapabilirsiniz. Soğan da bol olunca güzel oluyor arkadaşlar. Birkaç tane de soğanlarımızdan. Bir tane daha doğrayalım. Bu şekilde arkadaşlar malzemelerimizi doğruyoruz içine ve aygazımızın üzerine çok az bir su koyarak pişmesini sağlayacağız. Arkadaşlar bir de közlenmiş olan birkaç tane biberimi daha ilave ediyorum. Bunlar yoksa elinizde normal yağ biberi kullanabilirsiniz. Ben ikisinden de kullanıyorum. Daha lezzetli olsun diye bundan da tercih ettim.
Yarım demet kadar maydanoz, yarım demet kadar da burada yine ayırmış olduğumuz sebzelerden de koyuyorum. Dereotumuz, maydanozumuz. Üzerine biraz su koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar üzerine bir yemek kaşığı kadar da kaya tuzumuzdan koyacağım. Hamur yoğururken de ilave edeceğim için şimdilik bu yeterli olacaktır. Aygazda pişmeye bırakıyoruz. İçerisine taze nanelerimden de koyuyorum. Ve pişirmeye bırakıyorum. Arkadaşlar isterseniz ekşimiş hamur elde etmek için akşamdan da yapabilirsiniz. Veyahut da tarhanayı ıslayarak bir çay kaşığı kadar maya ya koyarsınız ya da koymadan o şekilde de olur. Ben sizlere bir de bakın 1 2-3 kaşıkla yapabileceğiniz daha biraz kullanabilirsiniz. Kuru mayamızdan bir paket katıyorum. Diğerleri kaynayana kadar bu da olacaktır. Akşamdan da yaparsanız daha da iyi olur arkadaşlar. Küçük bir hamur elde edelim. Yoğururken bu hamuru içine katalım arkadaşlar. Katmadan yapan arkadaşlarımız da oluyor. Bu şekilde daha tercih ediyorum ben. Tabii ki bunlar tercihinize kalmış arkadaşlar. Yoğurup ağzını kapatalım. Malzemelerimiz kaynayıp rondodan geçirene kadar bu da kabaracaktır. Hamur yoğururken içine katacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bütün malzemelerimizi burada tenceremize koyduk. Ben biraz fazla geldiği için üzerinden alarak küçük tencereme aldım. Burada onları çorba yaparak değerlendireceğim. İçine nohutu da katmıştım arkadaşlar. Bunu da söylemeyi unutmuşum. Hatırlatmış olalım. Biraz daha kaynadıktan sonra blenderdan geçirerek hamurumuzu yoğuracağız inşallah. Biraz daha soğuduktan sonra. Arkadaşlar kaynatmış olduğum malzemeleri piştikten sonra bu şekilde blenderdan geçiriyorum. Sadece çiğden yapan arkadaşlar da oluyor. Onlar da rondodan veya robottan geçirerek de yoğurabilirsiniz ama bu şekilde pişirerek yaptığınızda tarhananız daha da lezzetli olacaktır. Bunun içerisine tercihinize kalmış, katmayabilirsiniz ama böyle ayırmış olduğum salçalarım var. Onu da katacağım. Biraz daha blenderdan geçtikten sonra salçamı da ilave ettim. Bu şekilde karıştırıyorum. Salçamızı karıştırıyorum. Bakın gayet güzel oldu. İçine haşlanırken arkadaşlar birkaç diş sarımsak da koyuyorum. Bunlar tabii ki herkesin tercihine kalmış bir şey. Acı sevenler için daha fazla da koyabilirsiniz veya hiç koymayabilirsiniz. Tuzumuzdan yine ilave ediyorum. Nane 2 kaşığa yakın. Kekiğimiz. Yaptığınız malzemeye göre arkadaşlar katacağınız baharatlar ve tercihiniz, sevdiğiniz ölçülerde katabilirsiniz. Zencefil, zerdeçal, kimyon, karabiber baharatlarımızdan katıyorum arkadaşlar. Hem hastalıklara karşı daha da koruyucu olmasını istediğim için tercih ettim. Bakın bu şekilde karıştırıyorum. Yoğuracağımız hamur leğenine koyarak biraz soğumasını bekleteceğiz. Bu şekilde bile baharatlı gayet güzel oldu. Sos olarak bile kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar malzemelerimizi kaynatmıştık. Blender'dan geçirdikten sonra biraz soğumaya bıraktım. Ve içerisine bu şekilde hamurumuz vardı. Ekşi hamurumuzdan koyuyorum.
Süzme yoğurdumuz sizin elinizde eğer süzme yoğurt yoksa normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Ben tarhanamdan vardı arkadaşlar. Biraz ıslattım. Ondan da koyuyorum. Bunlar koymasanız da olur. Benim elimde olduğu için ondan da katmak istedim. İyice karıştırdıktan sonra tahta kaşık kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar burada. Hamurumuzu da yine beraberce karıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Rabbimin izniyle çok sert bir hamur yapmayacağım arkadaşlar. Bunu isterseniz 2-3 hafta bekleten arkadaşlarımız da oluyor. Günübirlik yapanlar da oluyor ama benim için bir hafta yeterlidir. Sizler de ona göre günlerini ayarlayabilirsiniz. Her gün çok az bir un koyarak üzerlerine karıştıralım. Bunlar kabaracaktır. Hatta kabını bile daha büyük kaba geçirebiliriz arkadaşlar. Ben biraz daha unumuzdan ilave ederek, bakın malzemenize göre çok aşırı sert olmayan bir hamur yapalım. Arkadaşlar ben 2 kepçe daha koymuştum. Şimdi tekrar ilave ediyorum. Bu şekilde yavaş yavaş ununu yedirerek malzememize katalım.
Hiç elinizden yormaya bile gerek kalmadan bakın içerisinde bir tane biberimiz büyük kalmış ama onlar iyice karıştırdıkça o da eriyecektir. Bakın. Biraz daha kattığımda yeterli olacaktır arkadaşlar. Bunu yine iyice karıştırdıktan sonra ağzını kapatacağız. Arkadaşlar karıştırdık. Bakın hamurumuz bu şekilde. Kaşığımızı içerisinde bırakıyorum. Bazen ışıktan dolayı özellikle gece çekimlerinde biraz daha açık renk görünebilir ama rengi gayet güzel oldu. Bol baharatlı, sağlıklı bir hamurumuz oldu. Bunun arasına bu şekilde oklava da koyabilirsiniz veya farklı bir şey de. Temiz bezimizden seriyoruz. Ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ertesi gün tekrar günde iki kere de yapabilirsiniz, bir kere de yapabilirsiniz. Bu hamurumuz kabaracak. Kabardıkça biz bunu karıştırıyoruz. Çok az bir un üzerine hafif bir serperek o şekilde karıştırabiliriz. Bu şekilde ben bir hafta bekleteceğim. Daha uzun veya daha kısa bekletmek isteyen arkadaşlar olursa onlar kendi tercihlerinize kalmış arkadaşlar. Bu şekilde hamurumuzu kapatmış oluyoruz. Tarhanamızı karıştırarak akşamdan bırakmıştık arkadaşlar. Malzemeleriyle hamur yapmıştık. Üzerinde bu şekilde kapattık ve bakın ertesi gün nasıl kabarmış hamurumuz. Çok aşırı değil, çok birazcık un atıyoruz ve bu şekilde tekrar karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu işlemi bir hafta kadar ben devam ettiriyorum. Daha uzun da tutabilirsiniz. Günübirlik bırakan arkadaşlarımız da oluyor. Benim için bir hafta yeterli oldu.
Tekrar az unumuzdan üzerine serptikten sonra örtümüzü kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu günde 2 kere de yapabilirsiniz, bir kere de yapabilirsiniz. Bir hafta boyunca bu şekilde yapalım. Ben bir taraftan tarhana hamurlarını yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaparak temiz bezlerin üzerinde her iki tarafı, bir tarafı biraz kuruduktan sonra diğer taraflarını çevireceğiz. Kurumaya bırakacağız. Birkaç saat içinde kuruyacaktır. Havanın nemine göre, güneşli olmasına göre değişebilir. Daha sonra daha küçük parçalara ayırarak daha çabuk kurumasını sağlayıp sonradan diğer işlemlerimiz devam edecek. Arkadaşlar biraz daha tarhanalarımız kuruduktan sonra bu şekilde birkaç parçalara daha bölüyoruz ki kuruması daha da hızlansın. Bu şekilde kurumaya bırakıyoruz biraz daha. İçinde böyle yaşlık kalmayacak kadar kurutacağız. Arkadaşlar tarhanamızı aşırı kurutmuyoruz. Biraz nemli bırakıyoruz. Çok da aşırı yaş olmasın. Bakın böyle elimizden ufalayacağız. Bu tarafta kevgirle yapmış olduğumuz tarhanamız var. Burada da tekrar eleğe koyarak yapmış olduğum tarhanamız aynı şekilde daha da inceltilmiş olanı. Sizler sadece kevgirden geçirmeniz de öylece de bırakabilirsiniz. Bunlar tercihinize kalmış. Bakın elimizden ovduğumuzda sizlerin değerli vakitlerini almamak için hemen kısa bir bölümünde göstermek istiyorum. Bu şekilde elimizden iyice ovalım. Daha sonra kevgire koyarak devam edelim arkadaşlar.
Bakın burada bile hemen küçülmeye başladılar. Birkaç gün beklettiğimizde iyice kuruyacaktır. Ve daha sonra kaldıracağız arkadaşlar. Kevgirde elimizle ufalayarak altına tarhanamızın geçmesini sağlayacağız. Bu şekilde yaparak bakın. Tarhanalarımızı kevgirden geçirdik ve daha sonra bu şekilde süzgece alıyorum. Süzgece almasanız o şekliyle de olabiliyor arkadaşlar. Daha da ince olmasını isterseniz bakın bu şekilde daha da inceltmiş olacağız. Temiz bir bezin üzerine sarıp birkaç gün güneş olmayan yerde kurumasını sağlayacağız. İyice kuruduktan sonra tarhanalarımız, bunları ister bez torbaya ister kavanozlara koyarak kaldırabilirsiniz arkadaşlar.